Sevgili Ana T V izleyenleri, bir Nilüfer'le Hayata Dair programından daha sizlere merhaba diyoruz. Bu hafta ilginç bir konuyla birlikteyiz sizlerle. Hipnoz ve hipnoterapiyi konuşacağız. Konuğumuz aile hekimi Doktor Esra Savaş. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, siz bir aile hekimisiniz biliyoruz. Ee, ama bunun yanında, e, bunu ben biliyorum tabii ama izleyicilerimizin de bilmesi adına e, birçok yardımcı e, sertifikanız var. Tıp alanında birçok eğitim aldınız, hem ulusal hem uluslararası.
Doğrudur.
Bu sertifikalardan, bu eğitimlerden birisi de hipnoterapi üzerine.
Aynen öyle.
Hazırsanız hipnoterapi üzerine konuşmaya başlayalım diyor, diyorum. E, izleyicilerimiz de bizi takip ediyorlar. Şimdi e, bir hipnoz durumu var. Hipnoterapi var hemen arkasından. Öncelikle hipnoz nedir? Bize bunu bir açıklar mısınız?
Tabii ki. Hipnoz bizim zihnimizin doğal bir halidir. Biz normalde gün içinde defalarca kez hipnoza giriyoruz aslında. Mesela yolda bir yerden bir yere giderken geçtiğimiz trafik ışıklarını tek tek hatırlamıyoruz. Geçtiğimiz araçları tek tek hatırlamıyoruz. Gördüğümüz insanları tek tek hatırlamıyoruz. Bir bakıyoruz gideceğimiz yere ulaşmışız. Ya da çocuklar dışarıda oyun oynarlarken birbirleriyle çok güzel anlaşıyorlar ama annelerinin seslerini bir türlü duymuyorlar. Onlar da oyun sırasında çok derinleşmiş, çok odaklanmış vaziyette oyunlarını oynuyorlar. Annelerini duymuyorlar. Ya da aynı şekilde bir film izlerken filme çok odaklanıyoruz. Etraftaki sesleri duymuyoruz. Bunlar aslında bizim gün içinde girdiğimiz doğal e, hipnoz süreçleri. Aslında hipnoz e, kelime anlamı açısından e, uyku ve uyumak anlamına gelse de e, bir uyku değil, tam tersi daha çok odaklandığımız bir an, bir trans hali.
Peki e, hipnoza yatkın olma, olmama durumu söz konusu mu burada? Kimler hipnoz olabiliyor?
Herkes hipnoz olabilir aslında ama tabii hipnoza yatkınlık var. Bunu çeşitli testlerle ölçebiliyoruz. Mesela çocuklar doğal olarak hipnoza çok yatkınlardır. Zaten yapılan araştırmalarda altı ve on yaş arası hepimizin hipnoza çok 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 yatkın olduğunu göstermiş. Hipnoza yatkınlık, hipnoza girebilme yeteneği. Ancak kişinin hipnoza yatkın olması, hipnoza hipnoza yatkın olmaması, hipnoza giremeyeceği anlamına gelmez. Ya da hipnoza yatkın bir kişi her seferinde aynı derecede derinlikte hipnoza girmeyebilir. Herkes hipnoz olabilir. Hipnoz yapılmaz, hipnoz olunur.
Yani buradan şunu anlıyorum. Ben bugün hipnoz oluyorsam yarın bambaşka bir yöntemle, bambaşka bir ambiyansla tekrar hipnoza girebilirim ya da girmeyebilirim. Doğru mu?
Ya da farklı derinliklerde hipnoz yaşayabilirsiniz. Birinde daha hafif, birinde daha derin olabilir.
Peki hocam, burada başka bir soru sormak istiyorum. Hipnoterapi, hipnoz halinde olan insana yapılan bir tedavi. Peki gerçek bir tedavi mi yoksa yan tedavi olarak mı görmeliyiz?
Ee,
Hangi hastalıklar eğer tedavisi tedavi edilebiliyor?
hipnoz sırasında yapılan tedavilere, hipnoz altında yapılan tedavilere hipnoterapi deniyor. Ee, hipnoterapi çok eski zamanlardan beri kullanılıyor. Özellikle ağrı gidermede çok uzun yıllardır kullanılıyor. Ee, kanser ağrılarının giderilmesinde, e, fibromiyalji diye günümüzün çok sık rastlanan maalesef e, derdinde, aynı şekilde trigeminal nevralji adı verilen yüzün bir yarısını tutup ağrı kesicilere çok dirençli olan ağrılarda e, hipnoterapiden faydalanıyoruz. Bunun haricinde e, ameliyat öncesindeki kaygıyı gidermede, ameliyat öncesindeki ağrıyı gidermede, yine ameliyat sırasında ağrıyı gidermede, ameliyat sonrasında bulantı, kusma, ağrı, kaygı gibi durumların giderilmesinde hipnoz kullanılıyor. Bundan hariç e, gece idrar kaçırmalarında, e, organik olmayan uyku bozukluklarında, onun haricinde organik olmayan cinsel işlev bozukluklarında, e, infertilite tedavisinde, vajinismusta yine biz hipnozdan faydalanıyoruz. Gebelik ve doğum sürecinde yine hipnozdan faydalanıyoruz. Fonksiyonel bağırsak hastalıkları yine hipnozun güzel cevap verdiği hastalıklardan. Aynı şekilde diş hekimleri tarafından çene eklemindeki problemlerde, diş gıcırdatmada, diş sıkmada ya da yine diş protezlerine uyumu arttırmada, bazı cilt hastalıklarında atopik dermatit gibi, seboreik dermatit gibi ya da ürtiker gibi organik sebebi olmayan kaşıntılarda, alerjik rinitte, alerjik astımda, bağışıklık sistemini güçlendirmede biz hipnoterapiyi kullanıyoruz.
Peki ruhsal olarak hangi hastalıkların tedavisinde daha çok etkili oluyor hipnoterapi?
Sigara bağımlılığında sigarayı bırakmada, yalnızca psiko, psikiyatristler tarafından depresyon tedavisinde, tik, kekemelik ve sosyal fobi dahil tüm fobilerde, anksiyetelerde, tüm kaygılarda kaygı azaltmaya yardımcı. Bunun haricinde sınav kaygısını da çok güzel azaltabiliyoruz hipnoterapiyle.
Evet, bunun reklamlarını çok görüyoruz, çıkıyor. Doğru.
Sınav, sınav kaygısını azaltmanın yanı sıra eğitsel hipnozla çocukların sınav başarılarını da arttırabiliyoruz. Bu da çok güzel.
Hı hı.
Bu yine benzer şekilde sporcu hipnozu var. Yine sporcuların motivasyonlarını çok çok fazla artırıp performanslarını artırabiliyoruz hipnozla.
Şimdi diğer hastalıklar evet ama mesela çocukların sınav başarısı, sınav kaygısının giderilmesi gibi durumlardan söz ettiniz. Bu oldukça dikkat çekici bir konu aslında hem aileler için hem öğrenciler için. Kimlere danışmalıyız? Kimler hipnoterapi yapabilir?
Ee, Sağlık Bakanlığı yirmi yedi Ekim iki bin on dört yılından itibaren geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamaları yönetmeliği çıkardı. Bu yönetmeliğe göre e, Sağlık Bakanlığı'ndan e, hipnoterapi uygulama e, eğitimi almış kişiler, bunlar e, tıp hekimleri, diş hekimleri ve e, hekim gözetiminde klinik psikologlar. E, bu kişiler hipnoterapi yapabilir.
Peki hocam, şimdi buradan farklı bir yere gelmek istiyorum. Hipno, hipnoz hakkında e, hepimiz bir takım şeyler duyuyoruz. E, yeri geliyor filmlerde, dizilerde izleyebiliyoruz. Sosyal medyada karşımıza çıkabiliyor bazı uygulamalar. E, dolayısıyla bu bizde bir kanı oluşturuyor. E, çok yaygın sorulan sorular var bu konuda. Mesela hipnoza giren insan hipnozdan çıkabilir mi? Ya da hipnozda kalma, uyanamama gibi durumlar söz konusu olur mu?
Ee, olmaz böyle durumlar. <laughs> Çünkü dediğim gibi hipnoz olunur. Bunun için mutlaka kişinin hipnoz olmayı istemesi lazım. Kişinin hipnoterapistine güvenmesi lazım. Ortamın uygun olması lazım. Eğer kendisi istemediği takdirde kesinlikle hipnoz olmaz. Hipnoz olmayacağı gibi bu tarz sıkıntılar da yaşamaz. Biz nasıl ki yol hipnozundan herhangi bir yardıma ihtiyaç olmadan doğal sürecimize, günlük yaşantımıza dönüyorsak, hipnozdan da uyanamama gibi bir sorun, hipnozda da uyanamama gibi bir sorun yaşamayız. Zaten hipnoz bir uyku hali değil, bir doğal bir bilinç durumu. Dolayısıyla uyanmak söz konusu değil.
Yani kendimi, kendimizi kontrol edebildiğimizi zaten başta da belirtmiştiniz hipnoz nedir sorusuna verdiğiniz cevapta.
Hı hı hı.
Peki hocam, bir başka inanış da şu, e, hipnoz olan kişi, hipnoz yapan kişinin her dediğini yapar duruma gelir mi? Yani siz beni hipnotize ettiğiniz zaman, bana komutlar verdiğinizde ben o komutları e, reddetmeden uygular mıyım?
Eğer sizin bilinciniz bu komutların size zarar vereceğini düşünüyorsa uygulamazsınız. Eğer bu komutların sizin tedavinize faydası olacağını düşünüyorsa bilinciniz bu komutları uygulamanıza izin verir. Konu e, tamamen sizde, tamamen sizin bilinciniz ve bilinçaltınızda. Siz eğer bu işten fayda göreceğini düşünüyorsanız, göreceğinizi düşünüyorsanız evet komutları uygularsınız. Fayda görmeyeceğinizi, size bunların zarar vereceğini düşünüyorsanız katiyen yapmazsınız.
Herhalde hipnoterapiste güvenle de alakalı bir durum değil mi?
Muhakkak.
Peki bunun dışında hipnoza giren kişi kendinin veya başkalarının sırlarını açıklar mı? Bir başka soru da bu. En çok sorulan sorulardan biri de bu.
Yine aynı şekilde eğer söyleyeceği cevabın kendi tedavisine yardımcı olacağını düşünüyorsa evet bu cevabı verebilir. Ama bu sırrı saklamak istiyorsa, bu sırrı söylemek istemiyorsa hayır söylemez. Bilincimiz her zaman devrede. Güç her zaman bizde.
Peki hocam, bir eğitimden bahsettiniz, bir sertifikadan bahsettiniz. E, tıp alanındaki kişiler tarafından uygulanıyor ve psikoterapistler tarafından uygulanıyor dediniz. E, bu işin bir etiği var mı? Etik kuralları var mı? Yoksa biyoetik kuralları da burada geçerli mi?
Tabii ki de biyoetik kurallar burada da geçerli. Tabii ki de hasta mahremiyeti çok ön planda. Yayınlanmış bir etik kurallar yok ancak derneklerin tabii ki de bununla ilgili çalışmaları var ama tabii ki de tıp etiği burada da geçerli.
Bu eğitimi kimlerden alıyoruz? Hipnoz eğitimini.
Hipnoz eğitimini yine Sağlık Bakanlığı'nın eğitim yetkisi verdiği kişilerden alıyoruz. Üniversite bünyelerinde olabiliyor, eğitim araştırma bünyelerinde olabiliyor. Buralardan yine Sağlık Bakanlığı izniyle alabiliyoruz.
Tabii bunun için yine tıp hekimi olmak, diş hekimi olmak veya psikoterapist olmak gerekiyor.
Hı hı hı. Ya da klinik psikolog olmak gerekiyor.
Sorulan sorulardan biri de şu. Hipnoterapiste gitmek bir kez yeterli mi? Yoksa hipnoterapiste bağımlı hale gelir miyim? Sorulan sorulardan biri de bu. Ee, insanlar belki bu yüzden hipnoterapiste gitmekten, hipnoz olmaktan kaçınıyorlar. Ee, doğruluk payı var mı acaba?
E, hipnoz da, hipnoterapi de bir tedavi olduğu için tedavi de yine hasta ve hastalıkla alakalı bir durum. Bazen birden fazla seansa ihtiyaç olabilir. Bazen tek seansta çözülen vakalar olabilir. Bunun haricinde hipnoterapiste bağımlılık diye bir şey söz konusu olamaz. Zaten tedavi esnasında biz hastaya ihtiyaç duyduğu hallerde kullanmak üzere otohipnoz öğretiyoruz. Hipnoterapiste ihtiyacı olmadan kendisi otohipnozunu yaparak tekrar hayatına kaldığı yerden devam edebiliyor. Dolayısıyla bir bağımlılık söz konusu değil.
Otohipnozu biraz açabilir miyiz?
Açabiliriz. Ee, tedavi sırasında hastanın ihtiyacı olan telkinleri söyledikten sonra bu telkinleri hatırlaması için ona bazı şeyler öğretiyoruz. Bu öğrettiklerimizi sonra günlük hayatında yine ihtiyacı olduğu kısımda kendisi kullanıyor.
Hocam bir soru daha sormak istiyorum. Şimdi e, baştan beri dedik ki işte herkes hipnoz olabilir. Zaten gün içerisinde defalarca hipnoza giriyoruz. E, hipnoz bir bilinç durumudur, uyku hali değildir.
Hı hı. Aynen öyle.
E, bilinç durumuysa eğer bu, beni hipnoza sokarken ya da ben hipnoz olurken e, sizin bana yaptığınız telkinlerle e, Mesela bir başkasına, bir başka meslekte olan birisine yaptığınız hipnoz aynı mıdır? Ya da statüsü, statüye göre ya da işte kişinin ruh haline göre, günlük yaşamına göre değişebiliyor mu hipnoz yöntemi ya da hipnoz telkinleri?
Tabii ki de hipnoz tek bir çeşit, tek bir yöntem değil. İçinde bir sürü alet çantasının içinde bir sürü alet olan bir yöntem. Dolayısıyla karşımızdaki kişinin neye ihtiyacı varsa alet çantasından onu çıkarıp bunu kullanıyoruz. Tabii ki de herkesin hem hastalığı farklı, hem durumu farklı, hem algı seviyesi farklı. Dolayısıyla herkes de kendi egosuyla uyumlu, kendi sosyal durumuyla uyumlu telkinler vermek durumundayız. Dolayısıyla herkesinki farklı oluyor, evet.
Yani dolayısıyla mesela bir kurumda amirlik yapan bir insana verdiğiniz telkinle normalde bir herhangi bir işletmede çalışan insan arasındaki telkin farklı oluyor. Anladığım bu.
Aynen öyle.
Bizim sormadığımız, sizin söylemek istediğiniz hipnozla ilgili farklı bir şey var mı?
Ee, bu mitler dolayısıyla hani hipnozdan uyanamazsam, işte bütün sırlarımı açık edersem, o olursa bu olursa korkularıyla insanlar e, hipnoterapiden çekiniyorlar, uzak duruyorlar. Aslında doğru ellerde, ehil ellerde e, bu işi gerçekten bilen insanlarla çok güzel bir tedavi yöntemi. E, umarım <laughs> bu yayının faydası olur ve çekinmeleri, çekinceleri azalır. Sonrasında da bu konudan şifa bulurlar.
Ya özellikle dediğim gibi uyanamazsam ya da işte sırlarımı ifşa edersem korkusu oldukça yaygın hipnoterapi konusunda.
Hı hı. Hı hı.
İnsanların kaçındığı noktalar da bu bize gelen sorulardan anladığımız. İlla ki bir farkındalık oluşturmuştur. Verdiğiniz bilgiler çok kıymetli bizim için. Sevgili izleyenler, bu hafta Doktor Esra Savaş'la birlikte hipnoz ve hipnoterapiyi konuştuk. Umarız faydalı olmuşuzdur. Umarız aklınızdaki birçok soruya cevap vermişizdir. Bir başka yayında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.